Milliyetçi Hareket Partisi Eskişehir Milletvekili Metin Nurullah Sazak, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda Eskişehir'in sorunları hakkında gündem dışı söz aldı. Konuşmasına Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde şehit düşen Üsteğmen Ömer Delibaş ve Teğmen Kaan Kanlıkuyu'ya rahmet dileyerek başlayan Milletvekili Sazak, ülkemizin güncel sorunlarının yanı sıra Türkiye'nin bulunduğu iklim kuşağı sebebiyle karşılaşma ihtimalimiz olan kuraklık ve kıtlığa dikkat çekti. Tarımın Türkiye'nin stratejik silahı olması gerektiğini vurgulayan Sazak, Eskişehir'in zengin ve verimli topraklara sahip olmasına karşın geçtiğimiz senelerde Porsuk Barajı'nın su seviyesinin düştüğünü ve Eskişehir tarımının olumsuz etkilendiğini belirtti. Sazak, kuraklık dışında kırsal ilçelerden düzenli olarak merkeze gerçekleşen göçlerin de Eskişehir'in sorunu olduğunu ifade etti. Türk Dünyası Kültür Başkenti seçilen Eskişehir'e gereken kaynakların aktarılması gerektiğini vurgulayan Sazak, Eskişehir Alpu Mihalıççık yolu, Eskişehir Sarıcakaya yolu ve Eskişehir Seyit Gazi Kırka yolu projelerinin en kısa sürede biteceğini müjdeleyip Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'na Hasan Polatkan Havaalanı ile ilgili sorunu çözüme kavuşturduğu için de teşekkürlerini iletti.